Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Kabam'ın oyunla ilgili büyük revizyon babında yaptığı değişikliklerin haberlerinin ikinci kısmıyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Burada iki konudan bahsedeceğim. Bir tanesi yedinci sahne, bir tanesi yeni şövalye zorluk seviyesinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, başında söyleyeyim, sonunda da muhakkak söylerim ama unuturum abi, yaşladım, oluyor öyle şeyler. Kabam resmen oyuncuyu yalıyor abi. Ayak parmağından saç teline kadar böyle yıkama yağlama servisine başlamış. Ee, yani öyle vaatlerde bulunuyor ki, öyle vaatlerde bulunuyor ki yani oyun muazzam keyifli hale gelir. He, bana çok abartı geldi. Onu da baştan söyleyeyim. Yani otuz yıldan fazladır ticaretle uğraşmış biri olarak söylüyorum ki ticarette de bu tarz insanlarla hep karşılaşmışımdır. Başta yıkama yağlama çekilir, iki hareket yapılır. Fakat sonrası patatese bağlıyor arkadaşlar. Benim ticaret hayatımda gördüğüm budur. Yine yaşı büyük kardeşlerim, abilerim varsa içinizde mutlaka bilecektir. Önden bir yıkama yağlama servisi her zaman çekilir. Ama sonradan bu insan doğası gereği tutulamaz arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Bununla ilgili muhabbetlere devam edeceğim. Önce kitap iki bölüm bir dedi arkadaşlar. yedinci sahne birinci bölüm. Yani ben kitap iki bölüm bir demeyeceğim. yedinci sahne diye başlayacağım muhabbete. Oradan başlayalım ve şöyle bir açıklama yapmışlar. Demişler ki ikinci bölümün betasını biz yayınlamıştık. Betasını yaptık ve orada çok büyük sıkıntılar, yanlışlar yaptığımızı gördük ki oyuncuların tepkileri de büyüktü. Biz de bunu geri çektik demişler. Kabam daha önce şöyle bir şimdi dediğim gibi yazıları bu arada arkadaşlar burada istediğiniz yerde durdurup kendiniz okuyabilirsiniz. Ben bütün hepsini okumayacağım. Ben burada ne anlatmışlar ve ben ne anlamışım kendi tarzımda yorumlayacağım yine. Kabam yedinci sahneyle ilgili şöyle bir şey yapmıştı aslında. Demişti ki çok hızlı bir şekilde yedi bir, yedi iki, yedi üç ve yedi dördü arka arkaya bombalayacağız demişlerdi ki oyunun heyecanı ve dinamiği kaybolmasın diye, ki ben bu konuda Kabam'a katılıyordum abi. Çok güzel olacaktı. Yani eğer arka arkaya gelseydi şak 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 diye atıyorum mesela yedi bir mi geldi? üç ay sonra yedi iki. üç ay sonra yedi dört, üç ay sonra yedi üç, yedi dört. Bir senede yedinci sahne bitiyor. Ertesi sene sekiz gelsin. Her sene geçsin. Muazzam. Yani bir sene insan ömründe çok büyük bir rakamdı. Neyse abi. Kabam bunu değiştirmiş. Ona geleceğim. İleride açıklamışlar. Demiş ki de demiş yani böyle böyle bir şey yapıyoruz demiş. O yüzden geri aldık. Geri dönüşlerinizi aldık. Oyuncu başarılarını ödüllendir diye bir başlık atmış. Yani Kabam burada kendi politikasından biraz bahsetmiş. Demiş ki tamamlama ve keşif arasında bazı boşluklar var ödüllerde. Bunu biz tamamlayacağız demişler. Ne demişler biliyor musunuz arkadaşlar? Olay şunu demişler. Mesela atıyorum. Bir, mesela altıncı sahne birinci bölüm değil mi? Tek tur attığınızda bir ödül veriyor. Hatırlayın tek tur yani tamamlama, tamamlama ödülü. Bir de yüzde yüz yaptığınızda keşif ödülü veriyordu.
Bunun arasında bir ödül almıyorsunuz. Mesela toplamda on tane yol varsa bir, bir yol geçtiğiniz zaman, yani bir kere bitirdiğinizde ödül alıyorsunuz. Bir de onuncuyu da bitirdiğinizde ödül alıyorsunuz. Geri kalan sekiz bölüm boşta kalıyor. Kabam diyor ki biz diyor bu sekiz bölümü dolduracağız. Yani o sekiz turu attığınızda da size ödül vereceğiz. Ama ödülü nasıl vereceğiz? Böyle belki tamamlama ve keşif değil ama yol üzerinde hatırlayın. Mesela altıncı sahne dördüncü bölümde Grandmaster'ın olduğu yerde mesela her tura on sekiz bin parça Alfa iki vermişti. Hatırladınız mı? Bu tarz şeylerle, yani bu dövüşlerle, dövüşlerin içerisinde olan ödüllerle vereceğiz diyorlar daha çok. Yani bu nedir? Hem yol üzerinde Cehennem Labirenti videolarımı izleyen arkadaşlar bileceklerdir. Ben yüzde yüz yaptığımda her yolda bir kutu çıkıyordu. O kutunun içerisinden güzel ödüller çıkıyordu. Mesela şu andaki kutulardan ne çıkıyor? İşte yetmiş beşlik I S O çıkıyor. iki, üç binlik I S O çıkıyor falan. Bunlar biraz çöp. Kabam demiş ki bu yolları tamamlarken de bu yollar üzerinde de size hem ödüller vereceğiz hem de dövüşlerde de ödül vereceğiz. Mesela ne? Tamamen atıyorum. Bir dövüş yaptınız. Mesela yol üzerinizde on tane hero dövdünüz değil mi? Her dövüşte ayrıca sallıyorum yüksek beş binlik bir sağlık potu. Veya işte atıyorum bir diriltme potu. Bunları da verecek arkadaşlar. Yani artık kış askeri dövmemize gerek kalmayacak. Direkt oyunun içerisinde bir şeyler yaptığımızda artık kış askeri rahatlayabilecek diye bir şey tahmin ediyorum. İkinci olarak da demiş ki dövüşler en uygun olmayan oyunu cezalandırmak yerine en iyi odunu oyunu ödüllendirmek olarak. Mesela neydi? Yani antisiyle girdiğinizde mesela Hero'nun bir ters sınıfıyla girerseniz veya ters bir hero ile girerseniz çok büyük sıkıntı yaşıyorsunuz ya. Sadece bunu vermeyelim. Eğer doğru hero ile girerseniz de ödül alın biraz da diyor. Mesela ne ödül alacaksınız? Tamam, yine mikro, mikro krallıkla ilgili örnek vereceğim. Doğru hero ile girdiğinizde daha fazla özellik var ya. O tarz düşünün. Yani yanlışa ceza kitleriz, doğruya da ödül veririz tarzında bir şey yapmışlar. Arkadaşlar bu iki özellik çok güzel bir özellik. Muazzam bir özellik. Yani aslında oyunun olması gereken, oyunu daha da kolaylaştıran, insanların daha da keyif alacağı bir özellik. Devam ediyor. Başta söylediğim gibi Kabam o kadar çok şey vaat etmiş ki. Yani böyle yaparsa oyun cılkından da çıkabilir yani, onu da size söyleyeyim abi. Oyuncu yatırımlarına saygı göster demiş arkadaşlar. Burada da üç tane madde var. Birincisi demiş ki hiçbir yol, hiçbir yol yetmiş enerjiden fazla sürmeyecek. Mesela başladığınız boss'a gelmeniz maksimum yetmiş enerji, daha fazla sürmeyecek. İkincisinde arkadaşlar bir yolu tamamlamak için gereken süre görev yollarının kapsamını azaltmanın bir parçası var. Yani artık daha az dövüşler yapacağız. Süreler daha öyle uzun sürmeyecek. Hatırlayın ben bir giriyorum dövüşe on beş dakika. Sanki cehennem labirenti dövüyorum. Bunu azaltacaklarmış arkadaşlar. Ve karşılaşma için daha fazla yol açmak amacı için R P G gereklilikler gevşetilecektir. Bunu da birazdan geleceğim arkadaşlar.
Oyuncuları seçimlerle güçlendir demiş arkadaşlar. Bak burada neler var. Burada iki tane madde var arkadaşlar. Çok önemli, muazzam değişiklikler. Mesela, mesela ben size bir örnek vereyim. Ee, altıncı sahne dördüncü bölümde mesela Grandmaster'a dövüştük değil mi abi? Orada toplamda arkadaşlar altı tane yol vardı. altı tane yolu her bitirdiğimizde, yanlış hatırlamıyorsam altı olması lazım. Şöyle gözümün önüne getiriyorum. Aynen abi, altı tane yol vardı. Her yolun sonunda boss'ta Grandmaster'ı dövüşüyoruz ya. Kabam demiş ki bu biraz sıkıcı olabiliyor hep aynı boss'la dövüşmek. Şöyle bir şey yapacağız. Artık her bölüme birden fazla boss koyacağız. <laughs> Çok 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 enteresan ve bence güzel bir özellik olmuş. Mesela ne atıyorum? altı yol varsa bir Grandmaster var boss'ta, bir de koleksiyoncuyu koyacaklar. Mesela iki tane boss'lu olacak artık dövüş. Veya belki üç boss. Yani rakam vermemişler ama birden fazla boss olacak. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Hem çeşitliliği arttıracak. Mesela atıyorum işte örnek veriyorum. Mesela boss'a koymuşlar Domino. Şimdi Domino'yu dövecek hero'lar belli. Ama öteki tarafa da kimi koysunlar? Mesela atıyorum G doksan dokuz koymuşlar. Şimdi G doksan dokuz Domino'ya her zaman aynı hero'larla giremeyebilirsin. Mesela nedir? Domino'ya Warlock'la girebilirsin ama G doksan dokuza Warlock'la girmen daha seni zayıflatır. Kanama vermez, ağır saldırı yapman gerekir falan fiş mekan gibi böyle fazla boss'ları koyarak çeşitlilikler gelecek. Artık birden fazla boss olacak arkadaşlar. Bu bir. İkincisi de istila oynayan arkadaşlar bilecekler. Mesela istilaya başladığınızda dövüşün belli başlı yerlerinde elinizdeki seçtiğiniz hero'ları değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Değiştirebiliyorsunuz. Yine dövüş içerisinde hero'ları değiştirebileceğiniz istasyonlar olacak. <laughs> Bak bu güzel. Mesela yolun bir yerine kadar bazı hero'lar lazımdı. Mesela atıyorum Quake lazım değil mi abi? Quake'le gittim. E belli bir yerinde Quake lazım olmayacak. O zaman Quake'i çıkartıp yerine başka hero transfer edebileceğim. Bu güzel bir özellik olmuş. Ben bu özelliği sevdim. Yani dediğim gibi Kabam o kadar güzel vaatler vermiş ki kafayı yiyeceksiniz. Yani böyle bir şey yok abi. Kafası kendinden güzel dediğimiz muhabbet bu olsa gerek arkadaşlar. Muazzam yani muazzam bir şey söylemişler. yedinci sahnede bu var. Ama abi çok kötü bir haberim var size. Yani onu da söyleyeyim. Çok kötü de bir haberim var. Şimdi oyuncu zihinsel yükünü azalt dediğinde üç başlık sunmuşlar. Dediğim gibi yazıları siz kendiniz okuyabilirsiniz. Ben size aslında ne söylemek istediklerini söylüyorum. Yol sayısı, yol uzunluğu ve yol başında kavgalar azaltıldı. Güzel. Yol sayısı mesela son bölüm Grandmaster çok güzeldi mesela. Ben çok sevdim o bölümü. Orada nasıl altı yol var? Yine böyle altı, yani artık on tane yol olmayacak da altı, tahminimce benim altı yol getirecekler. altı yol. Daha sonra daha basit buff'ların uygulanması karşılaşmalarında çoğu daha az buff bekleyebilirsiniz demiş. Ve yol zorluğu. Bu da şu arkadaşlar, buff'lar, e, buff'ların sayısı biraz azalacak ve şöyle sıkıntılı buff'lar vardı. Mesela bir karoda, bak ben hatırlıyorum altıncı sahnenin bir bölümünde hem Kin karosu var arkadaşlar, hem Kin karosu var.
Yani kin işli kin var size karşı. Hem de arkadaşlar on komboya çıktığınızda üzerinize aktif bir zalimlik veriyor. Yani zorunlu olarak kin karosu alıyorsunuz. Yani rakip zorunlu olarak bu kin karosunu karşılıyor. Şövalye olurken ben sürekli oynadığım bir yol var mesela. Ultron bölümü. Orada böyle bir sıkıntı var. Bunu, bu tarz karoları, buff'ları da artık bir dengeleyeceğiz diyor ve ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela bazı yollar kolay, bazı yollar zor diyoruz ya. Kabam hangi yolun kolay, hangi yolun daha zor olduğunu bize gösterecek. Diyecek ki şu kolay, şu iki numara, üç, dört, beş derken altı numaralı yol en zor yol olacak diye Kabam bize bunları gösterecek diyorum ya, muazzam yapmışlar. Gerçekten müthiş yapmışlar. Yani bu değişlere kafayı yiyeceksiniz. Devam edelim. Şöyle patronlara, oyunculara, ne, patronlarla oyunculara meydan okuma. Bunu iki kere koymuşum. Çok sevmişim demek ki abi. Burada da arkadaşlar iki tane bir şey var. Yalnız burada çok kötü bir haberim var, onu da söyleyeceğim. Demiş ki nihai patronlar, yani bosslar arkadaşlar R P G sayaçlarına ve zorlu beceri gereksinimlerine daha az dayanan bağımsız deneyimler olarak tasarlanıyor. Yani beceri, nasıl söyleyeyim? Ee, yani çok fazla yetenek istemeyecek. Elinizdeki hero'lar işi görecek. Bence bak burada bunu kötü yapıyorlar. Yani diyorum ya, ipin ucunu kaçırmış Kabam. Açıklamasına göre kaçırmış. Yani oyunu basitleştirirsen bak, basit her zaman her zaman sıkıcıdır arkadaşlar. Basit her zaman sıkıcıdır. Çok kısa bir hikaye anlatacağım abi size. Çok kısa bir hikaye anlatacağım. Bir gün Nasrettin Hoca bir yerde böyle halka konuşma yapacak. Konuşma ücreti bir T L. Bugün bir T L para mı? Değil abi. bir T L, bir T L veren konuşmaya katılabiliyor. Yoksa katılamıyor. Neyse abi bir T L'yi veriyorlar. Birçok birçok kişi geliyor. Bütün halk geliyor bir T L'ye. Ee, Nasrettin Hoca konuşmasını yapar ve sonra bir T L'sini herkesin geri dağıtır. Herkesin kafa bir milyon. Ya hani paralıydı bu, niye böyle bir T L'ye geri verdin? Nasrettin Hoca açıklama yapar. Der ki siz kendinizden bir şey vermediğiniz sürece hiçbir şeyin değerini bilemezsiniz. Bu konuşmayı da dikkatlice dinleyemezdiniz. O yüzden bir T L olsa bile sizden bir T L aldım ki sözlerim çok değerliydi. Bunları iyice dinleyin, idrak edin. E dinledikten sonra ben zaten bu işi para için yapmıyorum. Paralarını size geri dağıttım diyor arkadaşlar. Bu da aynen böyle. Sen çok fazla basite indirgersen oyun sıkıntıya girer, benden söylemesi. İkinci de görev başında birden fazla boss olacak. Zaten bunu söylemiştim arkadaşlar. Fakat çok kötü bir açıklama var. Sondakini görün arkadaşlar. yedinci sahnenin birinci bölümü Aralık'ta geliyor arkadaşlar. Ne yazık ki yıl sonuna kadar yedinci sahne yok. Aslında şu anda yedinci sahne vardı. Oynuyorduk ne güzel. Ne yazık ki yok. Ve artık altı ayda bir, altı ayda bir yeni bölüm getirecekmiş Kabam. Bu çok kötü. Çok yazık oldu arkadaşlar. Dediğim gibi yani bizim bir bölümü diyor ki beklemenize değecek. Tamam, belki büyük ihtimalle değecektir. Yani bu gazla ödülleri falan coşturacaklardır ama yani bir bölüm sahneyi komple bit, yani yeni bir şeyin gelmesi altı ay sürecek arkadaşlar. Yani toplam bir yılda sadece iki tane göreceğiz. Dediğim gibi insan ömrü çok değişik. Yani bir yıl insan ömründe çok yüksek bir rakam. E bu araya gelecek olan küçük küçük şeylerle işte varyant, varyantlar gelecek desek Varyantlarla ilgili bir video yapmıştım arkadaşlar. İzlersiniz bir önceki videoda. Onda da gelme süreleri çok uzun olmuş. E biz arada ne yapacağız? Sadece gelen aylık maceralara oynayıp arena mı kasacağız? Yani bu bu kötü olmuş. Bu kötü olmuş. Yani bu kadar uzun sürmesi bence kötü olmuş. İnşallah en kısa zamanda bunu düzeltir. İdeal rakam üç ay arkadaşlar. İdeal rakam kesinlikle insan ömrüne endekslerseniz üç ayda bir gelmesidir. üç ayda bir hem bu gelecek hem varyant gelecek. Yani oyuncuları boş bırakmamak lazım arkadaşlar. Sıkıcılığın kalkması bakımından yani gelecek olan şövalye zorluk seviyesi, şövalye zorluk seviyesi ne kadar etki edecek? Bunu da bir sonraki videoda inşallah göreceğiz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Buyurun düşüncenizi yazın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.